Ya baba, amcama bensiz gidin be. Şimdiden 2 saat oldu, hadi gideyim ben eve.
Ya oğlum 40 yılda bir görüyoruz zaten insanları. Hem seni de merak ediyorlar, soruyorlar.
Evet oğlum, seni sorup duracaklar. Ne diyeceğiz, oyunu bırakıp gelmedi mi diyeceğiz? Ne ayıp.
Ya sırf gönlüm olsun diye sallamayın ya. Kimsenin merak ettiği yok beni. Çok mu özledin arkadaşlarını? Yapayım ben sana arkadaşlık. Ulan ben senin <laughs> deliğine toprak doldurup saksı niyetine lavanta ekeyim. Oda spreyi beyinlisi.
O neydi öyle ya?
Oldu mu? Özlem giderdin mi? Özledikçe söyle, ben sana arkadaşlık ederim. Mübarek olsun amca.
Sağ ol Seyit. Senin de mübarek olsun. Sağ ol.
Amin amin. Nasılsın amca? İyisin.
Ne yapalım valla? Yaşlılık. Ölümü bekliyoruz.
Aa, o nasıl laf amca öyle? Sen bizi gömersin ya, maşallahın var.
Yok kızım yok, artık yaşlandık. 75'imize merdiven dayadık. Ayaklar tutmuyor.
Amca ayakların tutmaması yaşla alakası yok ki. Şekerden kestiler ya 3 yıl önce.
Tabii canım, onun da biraz etkisi var. Sen kimin oğlusun?
Kimin oğlu muyum?
O benim oğlan ya, Caner. He, hatırladım seni, tamam sen. Ben seni şu kadardan bilirim ya. Ne yaramazdı bu. Senin annenin rujlarını sürerdin gezerdin evde.
Yok amca, o Gülten'in kızı.
Ha yok yok, sen Seyit'in oğlusun, tamam.
Şıp diye tanıdı.
Efendim.